Arkadaşlar herkese yeni videodan selam. Yu Zhong aldım. XP koridorunda kullanacağım. Karşımda Benedetta var. Benedetta'yı kesebilir miyim? %7 suikastçı falan. O da bana tek atabilir. Ama ben biraz zırh çıkarsam o bana bir daha bir şey yapamaz. Öyle de bir durum var. Bakalım ne olacak? Değişik bir eşleşme olacak.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Zırh botuyla başlayacağım direkt.
Hepsini ez ve geç.
Lane'e de erken gideceğim ki pozisyon avantajını alayım.
Minyonlar doldu.
Hatta şurada durayım, belki önden itmeye gelir.
Burada beni eğlendirebilecek kimseler yok.
Skill açmıyorum. <coughs> Duruma göre açacağım skill'e. Like atarak abone olmak bana destek olabilirsiniz. Çok hastayım bu arada. O yüzden öksürüyorum ve sesim pek şey değil.
Er ya da geç, onunla olan nihai savaşım elbet gelecek.
Bu nasıl minyonlar ya? Bak şu harita güncellemesi gelmiş bu arada oyuna. Enteresan bir şey. Bayağı gerek var mıydı desen yok. Bence. Yalnız bir sonraki şeyde keserim bile seni.
Ölene kadar
İlk kan.
Hata yaptı. Benedetta burayı trolledi. Şey gelmişti ama skillini tutturamadı.
Geri çekil.
Zaten o tutturamasa da ben kestim. Burası çok bir 2 level avantajını ben aldığım için, yani daha doğrusu o 2 level olup ikinci skillini açsaydı keserdi de o lane'i tutunca öyle değişik şeyler yaşandı. Vurun minyonları, vurun.
küllerinde boğul.
Taşlaşları gitti, bir de öldü üstüne. Çok güzel.
Katledildi.
Bak bu sefer güzel hamleydi. Flash falan da attı. Tebrik ettim valla. Şu minyon araba minyonu mu?
Geri çekil.
Bunu alırsam 4 olacağım. Kaplumbağaya pozisyon alacağım direkt, amacım o ama. İnşallah.
En iyi numaran bu mu?
Toplan.
Vur Turtle'a vur. La sen vur, ben güzel yerdeyim ya. Bu adam o formundan çıksa... Ay gözüküyor muymuşum?
Ejderden alevler dünyayı arındırsın.
Fark etmedim ki gözüktüğümü. Görüş alayım derken ultimi de attım ama.
Ölene kadar durma.
Güzel orası.
Katledildi.
Güzel, yine winledik ya pozisyonu. Şunu da alırsak süper olacak.
Ejderden kaçış yok.
Ölüme bir kez şahit olduğunda içinde görecek
Böyle bir agresif oyun bekliyordum açıkçası bundan ya. Lan ne yapıyorsun Buğra? Oh my god. Neler yaptın sen öyle? Tamam hadi Less Romance, sen de bırak beni de, ben bu adamı zaten eziyordum birebir de.
Bunu zor yoldan öğrendim.
Bir düşmanı katlettin.
Yeter yani bu kadar gank. Ben bundan sonrasını kendim halledebilirim. Ama orada sizi korumam gerekiyor. Bir saniye. <coughs> Avcı darbemi bitireyim. Yu Zhong dedim böyle oynanır arkadaş.
Parlak beyinler ciğeri beş para etmez kişilerin düşüncelerini umursamaz.
Sakin olacağım. Mesela şöyle gidip bir tane vuracaksın, hop pasif, hop ulti. Ay basamadım ultiye. Bir saniye. Tam çıkarım buradan ya. Hatta şöyle bir şey yapsam.
Kaybol şuradan.
Sağ çalda olabilir mi Layla?
Boğul. Arın.
Seri katil.
Fena değildi. Daha iyi oynayabilir miydim? Oynayabilir.
Er ya da geç, onun arzularının yanında bir savaşım
Aslında pozisyon başını çok iyi oynadım ama sonradan biraz geride durdum herhalde canım olmasına rağmen. Destek kuvvet de geç geldi ama. Yürümek istemedim o yüzden.
Ulti hazır değil.
Mid'de ne oluyor? Les Romans'a bir şeyler deniyorlar. Benedetta da gitmiş. Ben de geliyorum. Bekleyin.
Savaş büyüsü beklemedi.
Oo, Benedetta'yı kesti. Benedetta motora bağladı ya. O ilk ölüşlerden sonra. <coughs> Onun beli daha doğrulmaz. Burayı da biz oynayalım. Go go.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldü o.
Seri katil.
2 saniye ultim geliyor. 1 saniye go.
Takımın 2'de 2 katletti.
O da öldü. 3'te 3. Oo, manyak manyak manyak. Gönder manyağımı. Gönder gönder gelsin. Penta bile çıkarmış var ya buradan. Püh. O adamı yakalayabilsem.
Durma.
Şunu alsam.
Parlak beyinler ciğeri beş para etmez kişilerin düşüncelerini umursamaz.
Sonra aşağıya doğru koştursam bunun verdiği hızla iyi olur. Ya da üstte savaş çıkabilir. Üste doğru yaklaşayım. Üste savaş çıkmayacak. Geri midde durayım. İçinde Laylia var anladığım kadarıyla.
Ölüme bir kez şahit olduğumda içimde ölecek ilk şey korkudur.
Çünkü Layla'nın ayakkabısı dolanıyor etrafta. Onun peşinden gittiği için dolanıyor. Aynen bak, arabayı takip ediyor. Layla'nın ayakkabısı. Midi itelim o zaman. Tüm bu olaylar sonucunda. Sonra gideyim altı tutayım. Kuleye çok vuracak, hatta almış bile olabilir.
Düşman katledildi. Ezip geçti. 2'de 2.
Bu lane'i tutmayı da hiç sevmiyorum aslında. Üst koridorda savaşmak daha iyi olurdu da benim için. Vicdanım da el vermedi bırakmaya burayı.
En iyi numaran bu mu?
Düşman katledildi.
Ben minyon görünce kesiyorum ya, dayanamıyorum. Kule vermek hoş değil. Nereye gidiyor o öyle? Pıtı pıtı yürüyor, tipe bak. Ya sen büyüdün de lane mi itiyorsun sen? Bıcırık. Ver ultini. Safını verdin.
Takımın bir kule yıktı.
Gayet keskin, gayet iş görür.
Geliyorum kaplumbağaya gençler. Sakin. E'yi atmasam daha iyi olabilirdi belki ama bilemedim.
Öldürmeden düşmek bana haram.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kaplumbağaya girelim. Onlar zaten gelemezler bu kaplumbağaya. Mümkün değil.
Buraya kadar.
Yetişseydi keserdim de.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Kaosta veba gibi ihmaller sonucu.
Kana susamış.
Beni kesemezsin. Deneme, safın da yok. Tamam kesermişsin, şaka yaptım. Şaka yaptım, kesemezsin. Ses kaymasını kontrol edeyim bari boş vaktimde. 16, 17, 18, 19.
Zorluklar güce güç katar.
Like atarak abone olmaktan destek olabilirsiniz. Hasta hasta video çekmek zor işmiş aslında. Ama nezle zorluyor biraz. <coughs> Burundan sürekli aktığı için burnum konuşamıyorum.
Oo.
Takımın bir kule yıktı.
Sert bir hareketti.
Takımın bir kule yıktı.
Hadi kapatalım onları. At slow. Mid'de ne oluyor? Mid'dekileri de... Oğlum bu maç her taraftan kazanıyoruz lan. Tut ultiyle. Burak'ın senin şeyde bir sıkıntı var Tigreal'de ama çözemedim ya. Burayı dive'layalım.
Saldır!
Ejder kükremesine kulak verin. Yalnızca
Takımın bir
Burayı dive'lamayan hiçbir yeri dive'lamaz çünkü.
ezip geçti.
huzur içinde yat.
Aynen.
Hiç fena değil.
Yani burayı dive'lamıyorsam bu oyunu oynamayacağım bu arada.
Bir kuleyi yıktı.
Ciddi söylüyorum bunu.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Les Romance'ye bak ya sen. Oğlum bu adam geleceğin ümidi bak. Bir gün nick değiştirip e-spor sahnesinde Les Romance'yi görebiliriz. Bilginize.
Kalp kadar aldatıcı ve şeytani bir şey yok bu hayatta.
Bir de ölümsüzlük alayım. Shutdown vermemek adına.
Bunu zor yoldan öğrendim.
<coughs> 6-0-6 iken o ölümsüzlüğü alacaksın. Sonra ölüp adamlar öne geçmesin. Bir saniye beni bekler misiniz?
Bu lanetli dünyada yaşamak herkesin başarabileceği bir şey.
Ultim de yok da çünkü. Öyle giriyorsunuz ama. Geldim.
Takımın lordu katletti.
Burnum çok akıyor.
Benim için asla tehdit olmayacaksın.
Havalar soğuk. Havalar soğuk olmasa
Efsanevi.
maçı midden gireriz bu arada ya.
Ölüme bir kez şahit olduğumda içimde görecek ilk şey korku olur.
Ha, kışkırtma falan attı. Şuna bir tane kafa atayım. Onu kimi zaten keser. Bir de şu tarafa dönüp Q atsam. Şimdi iki tane safları var ya. Taşlaştır oyunu yapabilirim diyecektim de. Kimin ölmemesi lazım.
Küllerinde boğul.
Şaka gibi Benedetta duvarın arkasında kaldı. Skill'den sonra.
Benimle uğraşmak istersen
Burada hiç inhibitor açamamak hoş olmadı. Benim ultim de bir tık boşa gitti.
kıvranmayı bırak artık.
Arabaya alıp beni kovalar mı acaba? Kesemeyiz ki. Keser miyiz? Kesermişiz. Of, ikisi birden patladı.
Evet.
Çok hoşuma gitti.
Küllerinde boğul.
Benedetta da ölecek herhalde. Bakayım şöyle. Henüz ölmemiş.
Kuleniz yıkıldı.
Sen çok pozisyon hatası yapıyorsun ama Layla ile niyeyse. Bu kadar kolay yakalayamıyor olmam lazım seni.
Düşman katledildi.
Parlak beyinler, diğeri beş para etmez kişilerin düşüncelerini
Garibime gitti biraz oynayışın. Bilgine eğer bu videoya denk gelirsen.
Arın! Küllerinde boğul!
Son item'ı da bir tane daha AD olaraktan şundan alayım ya.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
İlla seninle aynı çıkacağım. Ne demek istedi acaba? Hapşıracağım.
Seni öldürmeden düşmek bana haram ki.
Hapşıramıyorum. Aa, güzel safı gitti.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu Benedetta yalnız şov yapmaya başladı bir anda. Bizim şeyden intikam alıyor. Les Romans'tan. Oyun başında o onu gankliyordu. Şimdi de o onu şey yapıyor. Hadi Lord'a girelim o yüzden. Tamam, arabayı ben tutacağım.
Kana susamış.
Şurayı da ben tutacağım.
Düşman lordu katletti.
Suya dönelim yoksa Keri beni havada eritir.
3'te 3.
Gördük seni bu arada Benedetta. Yine şeye gidiyor ha. Vexana. Vexana sen de ama ayakta uyuyorsun kanka ya. Allah rahmet eylesin.
Takım arkadaşın katledildi. Efsanevi.
Lord'u hızlıca kesip bir de üstüne mid inhibitor yapabilirsek süper olur. Buradan bir tık gitmemiz lazım. Lord'u kimi kessin. En azından inhibitor alalım.
Elbet bir gün gelecek.
Yok, alamadık.
Geri çekil.
Allah belasını versin. Öyle çarın o zaman. Ama Lord'a niye vuruyorlar ki zaten? O kadar. Bir durun, adamları keselim ilk önce. Gelecekler belli yani. Onu kapatamıyor muyuz?
Saldır. Kuleniz yıkıldı.
Tigreal tutsa, önüne dursa.
Rakipsiz. Takım arkadaşın katledildi.
Sen de öldün.
2'de 2.
Seni oradan kurtarmamız lazım bir daha ama. Ha, tamam, ölmedi.
Kuleniz yıkıldı.
Ama bu pozisyonlar hep bizim aleyhimize çalışıyor. Böyle olmaz.
Efsanevi.
Of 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 of. Senden de çekeceğim pasif.
2'de 2.
Ne oynadım be.
Yükselecek. Birine ne kadar bağlanırsan o kadar düşersin. Bunu hiçbir zaman unutmayacağım.
12-0-13. Oha, 17 kilo varmış şeyinde, kiminin de.
Durma!
Helal olsun.
Küllerinde boğul. Kan kadar aldatıcı ve şeytani bir şey yok bu hayatta.
Mid kuleye giremiyor muyuz ya?
Bunu zor
Takımın bir kule yıktı.
Gayet eski, gayet iş görür.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Bayağı bir hasar bıraktım ama. Tigreal öldü. Ölmedi. Burnumu silmem lazım bir saniye.
Takımın bir kule yıktı.
Çarı park edeceğim şuraya. Base atayım hatta.
Takım arkadaşın katledildi.
Kendime geldim. İşe koyulalım.
Saldır!
Ölümsüzlüğümün de çok bir anlamı kalmadı bu arada. Onu Zhonya yapayım.
Seni öldürmeden düşmek bana haram.
En azından içeriye girer basarım. La oğlum, elinde Fred'in var. Niye atlamıyorsun adamın önüne?
Er ya da geç, onunla olan nihai savaşım.
Şöyle pozisyonumu koruyacağım çünkü şu tarafı tutmak istiyorum.
Ejder kükremesine kulak verin.
2'de 2. 2'de 2.
Maç da burada biter. Aşırı iyi oynadım. Bayağı iyi oynadım.
Takımın lordu katletti.
Bitirelim. 14-0-15 ne la? Skora bak. 30 kile katkım olacakmış neredeyse. Şu kili de alırsam gelirse tam 30 kilo oluyor da adam base atmıyor.
Parlak bekler.
Neredeyse 15-0-15 yani. Ben 15-0-15 sayarım. Eğer gelseydi onu da kesecektim. MVP alabildim mi ama kimi mi aldı, ben mi aldım? Ben almışım. 14.4 ortalamayla oynamışım. Vurduğum hasara bak. Çok iyi bir maçtı. Like atarak abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.